Sevgili izleyenler, e, videonun devamı da var. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bakın, e, eski Türkiye'den bahsediyoruz. Geçmişteki Türkiye'den bahsediyoruz. Ve Ebulfeyz Elçibey, Ebulfeyz Elçibey, e, Elçi Bey'e soruluyor. Size kimler yardım etti en çok diye. Diyor ki Türkiye'den iki yüz milyon dolar istedik sadece diyor. Vermedi. Eğer verseydi, eğer verseydi çok işimizi görecekti diyor. Sevgili yönetmenim, o videonun ikinci bölümünü e, hazırsa onu da ekrana taşır mısınız? Devam edeceğim. Ve bakın şimdi e, Türkiye diyor bu yardımı yapmadı. Bizi yalnız bıraktı. Ama diyor o yardımı yapmayan liderin ismini vermeyeceğim diyor. Onu da söylüyor Ebulfeyz Elçibey. Peki devamında ne söylüyor Ebulfeyz Elçibey? Bu da çok önemli. Bu da çok önemli. Bunu da görmemiz gerekiyor. Hazır olduğu zaman sevgili yönetmenim söylerse bakın e, de, devamında size ileteceğim. E, diyor ki bakın e, İran bize teklif etti ama biz kabul etmedik. Şimdi getireceğim ekranlarınıza. O dönemde bakın o dönemde Türkiye'yi kim yönetiyordu? Demirel Cumhurbaşkanıydı, e, Cumhurbaşkanıydı ve başbakanları siz hatırlayacaksınızdır. Türkiye, hani zaman zaman diyorlar ya e, Türkiye Azerbaycan'la şöyle dost, böyle kardeş, odur budur. Ama bakın asıl Azerbaycan yeni yeni bağımsızlığına kavuşup arkasından devlet olma yolunda ilerlerken e, sözüm ona hani sürekli edebiyatı yapılıyor ya e, iki, e, iki devlet tek milletiz diye. Ama Türkiye Ebulfeyz Elçi Bey'in söylediği gibi Rusya'nın tabiri caizse kucağına itilmiş. Bakın devamını getiriyor şimdi sevgili öğretmenim videonun.
Məsələn, deyəlim ki, ben axtardım da sordum da istemem kime dediğimi demem.
Azerbaycan bizden yardım olarak ne istediyse onu da verdik.
Türkiye Elçi Bey'e bence hemen hiç yardım etmedi. Elçibey gerçek bir halk kahramanıydı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en yakın dostuydu. Türkiye topraklarını bastığında toprakları öpecek kadar bize dosttu. Hiç yardım etmedik. Onu kaderiyle baş başa bıraktık ve Azerbaycan'ı kendi elimizde Ruslara bıraktık.
Mən istəmədim ki, başqa məmləkətlərdən para götürüm. Məsələn, İran verdi, da hörmət olmaz. Başqa məmləkətlərdən istəmirdim. Mən istəyirdim ancaq Türkiyə ilə işlərimi qurum. Maalesef, mənə elə gəlir ki, ben Türkiyədə
Şimdi anlayabiliriz mi bilmiyorum. Ebulfeyz Elçibey diyor ki o dönemde Türkiye eğer bize iki yüz milyon dolar verseydi çok şey, her şey çok farklı olacaktı. O kıt kanaat imkanlarla biz Rusya'ya mahkum olduk. Ve e, çok enteresandır, kabul etmediği yardımını söylerken İran bize tek teklif etti, yardım teklif etti ama onu da biz kabul etmedik diyor. Şimdi bugün geri dönüp baktığımızda bakın bugünlerde günümüzde de inanılmaz bir e, algı yürütülüyor. Özellikle kardeş ülkelerin açılması yönünde, fitne tohumlarının saçılması yönünde çok ciddi bir algı savaşı yürütülüyor. Ee, Şunu da anlatmak istiyorum. Bir, bu videodan şunu anlıyoruz. Türkiye dünden bugüne nereden nereye gelmiş? Bir zamanlar iki yüz milyon doları Azerbaycan'a vermeyen bir Türkiye ve bir başka videosunda da dört helikopter istedik Türkiye'den diyor. dört. Ama onu bile vermedi Türkiye diyor. Yine aynı Elçibey söylüyor bunları. O günlerden bugüne bu şu anda Azerbaycan destan yazıyor. Karabağ'da destan yazıyor ve bu destanın mimarı unutmayalım. Türkiye'nin verdiği muhtemelen SİHA'lar, İHA'lar. Ve Türkiye Azerbaycan'a ne dedi en başından itibaren bu son olayda? Ne gerekiyorsa, ne isteniyorsa biz Azerbaycan'ın yanındayız ve vermeye hazırız açıklaması yaptı. Ve bugün dahi Sayın Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı aynı kararlılık, aynı kararlı ve vakur duruşu gösteriyorlar Azerbaycan'ın yanında olarak. Hem fiili olarak hem sözlü olarak Azerbaycan'ın yanında ki beş günde Azerbaycan'dan zafer haberleri gelmeye başladı. Buradan anladığımız Türkiye'de çok şey değişmiş. Eski Türkiye iki yüz milyon dolar ve dört helikopteri bile veremezken bugün Türkiye her yönüyle Rusya'yı da bir anlamda Batı'yı da karşısına alırcasına Azerbaycan'a destan yazdırıyor. Her yönüyle destek veriyor. İki, kardeş ülkeler arasındaki fitne ve algı yürütmelerine sakın itibar etmeyin. Bu videoyu bir daha izlemenizi tavsiye ediyorum diyelim ve devam edelim.